Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okul alışverişi yaptım ve sizinle paylaşacağım.
Orada.
İlk BİM'den aldığım eşyaları göstereyim.
Patates bilmiyor. Oradan aldı.
İlk fosforlu çift uçlu kalem. Bunun burası kalın yazıyor, burası ince. Bunun tanesi üç lira. iki tane aldık. Biri abimin, biri benim. Şimdi bunları alarak koy.
Patates bu şu bulama.
Sulu boya on ikili. Bu da iki tane. Biri abimin, biri benim. Bunun da tanesi iki lira yirmi beş kuruş.
Patates bu şu.
Pastel boya. Bu da on ikili. Hangi renkler varmış bakalım. Siyah, lacivert, mavi, yeşil, açık yeşil, kahverengi, kırmızı, turuncu, toprak rengi, sarı, kavun içi, beyaz. Bunu da buraya koyalım. Şimdi e, papatyadan aldığımız eşyaları gösterelim. Ben yedinci sınıfa gidiyorum. Vicdan Ahmet Güner Ortaokulu'nda okuyorum. Şimdi bu siyah arabalı resim defterimin. Bu İstanbul'da da benim. Bunun da tanesi dört lira on beş yaprak. Şimdi e, esnek cetvel yeşil benim, mavi abimin. Neden böyle aldınız derseniz, yeşil çanta, ben çantam yeşil renk, abiminki mavi renk.
Patates bu mami. Ben.
O yüzden böyle aldık.
Bu patates bu mami.
El işi kağıdı on adet. Bu cetvellerin tanesi iki lira. Unuttum söylemeyi. Bu el işi kağıdı da onlu, on renk.
Ya.
Hepsi değişik değişik renk.
Abi şunu alabilir misin?
Tanesi bir lira. Şimdi e, bu da dosya çıt çıtlı. Yeşil benim, yine mavi abimin, tanesi bir lira. Şunu yerden alalım. Şimdi fon kartonu onlu dört lira on adet. Bunu da buraya koyalım. Cüzdan. Bak, bakın arkadaşlar, bu yeşil olan benim, mavi olan da abimin. İçi de büyük. İki fermuarlı. Bunun içi böyle. Aynı zaten, ikisini de göstermeme gerek yok. Şimdi ee, bunu da buraya koyalım. Şu tahta kalemlerini, yani kuru boyaları on iki renk. Bunlar da üç buçuk lira tanesi. Bunu da buraya koyalım. Su matarası buz tüplü. Bunun da tanesi dört lira. Bunu da koyalım. Şimdi uçlu kalemimiz var. Turuncu benim. Mavi abimin, yeşil yoktu. Yoksa yeşil alacaktım. Yeşil rengi güzel değildi bunun. O yüzden turuncu aldım. Bunu da buraya koyalım. Pilot kalem aldım dört tane. İki tane abimden bana ikişer tane. İki şunlar abimin, bunlar benim. Bunların da tanesi bir buçuk lira. Uç yüz yirmili. Yeşil benim, mavi abimin yüz yirmili sıfır yedi.
Şimdi iki buçuk lira bunlar. Şimdi de kalem tıraş. Bu da bir buçuk lira tanesi kapaklı. Bu mavi abimin, yeşil de benim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.